Neden ada? Neden ada? Hadi baba, hadi baba. İyi ki varsın baba, iyi ki varsın. Abla kusura bakma açmam lazım. <laughs> Alo. Alo. Alo kardeş. Ben şu an arkandaki siyah arabadayım. Bora. Bak şu anda arabandaki kadın benim dünyada her şeyden ve herkesten çok sevdiğim kadın. Ve galiba ben onun kalbini kırdım. Senden rica ediyorum sağ çekme dur. Lütfen. Abi sakın. Abi sakın sen devam et durma. Durma devam et sen. Abla bak eğer korkuyorsan durmayayım. Basayım gideyim. Ondan değil. Kendimden korkuyorum. Hatta sen yine ne mırıldanıyorsun? Abla durayım mı durmayayım mı? Bir şey söyle. Bak duruyorum ben. Oh, çok sağ ol kardeşim. Çok sağ ol. Orhan. Eyvallah kardeş sağ ol. Yol boyu ağladı abla. Sağ ol. Hadi. Tutarsan bırakamam ki. atmazsam da düşerim. Abi Sevdiğini üzen iflah olmazmış. Eyvallah. Biliyorum. Ne söylemi bekliyorsun? Ben, ben hiçbir şey beklemiyorum Ada. Ben senden başka hiçbir şey beklemiyorum. Olmaz. Sebebi ne peki? <laughs> Sebebi benim. Sebebi Ada. Ada aşık olmuş. İyi bir şey. Bu çok iyi bir şey değil mi? Her aşk iyi midir? İyi değilse aşk değildir. Aşk her şeyi çözer mi? Çözmüyorsa da... ...aşk değildir Ada. Hani Hı? aşk yoktu? Aşk diye bir şey var sen dedin. Her seferinde söyledin. Aşk var dedin Ada. Şimdi yok desem... O zaman ben var diyorum. Aşk diye bir şey var. Yapma, yapma ne olur yapma. Niye yapmayayım Ada? Yapma bana böyle bakma. Ben sana başka türlü bakamam ki. <laughs> Ada. Başka biri mi var? Hayır. Hayır başka biri yok. Şimdi değil belki ama daha önceden unutamadığın biri. Bilmiyorum. Senin gözlerinin içine ilk baktığımda, seninle ilk yüz yüze geldiğimde hissettiğim. Ben insanları iyi tanırım. Yani hayatım böyle kazanıyorum. E sen medyumsun. Desene <laughs> baştan. Yazarım. Hatta dur tamam sen? Sen yeni terk edildin. Yok, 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 yok. Hayır, sen... Sen aldatıldığını öğrendin. Okuldayken, üniversitedeyken tek sorun mezun olmayışın mıydı? Yoksa orada başka başka şeyler onu mu hatırlattı? Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Olmadı öyle bir şey yok. Ada. Sen bana hiç yardımcı olmuyorsun. Sen de bana olmuyorsun. Ama ben ne olduğunu bilmeden ben sana yardım edemem ki. Ben neyle savaşacağım? Bora geç kaldık. Geç kaldık. Ben sana çok geç kaldım. Bu mu? O söyleyeceğin şey bu mu? Evet. Evet bu. Adı? Bu değil. nasıl içmeyeceğim. Teşekkür ederim. Biz... Biz en kısa zamanda döneriz. Evimize gideriz yani. En iyisi bu. Ben ve hanım da çok sevinir. Herkes mutlu olur. Hadi. Başkaları mutlu olsun diye kendi mutluluğumuzdan mı vazgeçelim? Kendimizden mi vazgeçelim? İkimiz için de en doğrusu bu. Hayır. Sen kendi adını konuş. Ben böyle düşünmüyorum. Ama. Aması yok Ada. Sen burada kalıyorsun. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ben de senden asla vazgeçmiyorum. Tamam mı? Beni dinlemiyorsun. Sen beni duymuyorsun. Ada. Sen beni hiçbir zaman duymuyorsun. Ben seni hep dinliyorum. Ama sen beni duymuyorsun. Seni bırakmayacağım. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Sen de bunu her yerde geç anlayacaksın. İyi geceler. i okay.